Aktın uçuk sevdama yaz, diliyorum haktan niyaz. Aktın uçuk sevdama yaz, diliyorum haktan niyaz. Senin olsun baharla yaz. Gidiyorum ceylan gözlüm, gidiyorum ceylan gözlüm. Burada yok yerim yurdum, gurbet elde çok yoruldum. Sevdama kör kilit vurdum. Gidiyorum ceylan gözlüm. Nere diye sorma öyle, diyeceğin varsa söyle. Haydi hakkın helal eyle.
Bravo.
Gidiyorum ceylan gözlüm. Dereler çağlayıp akarken sular, benim buna bile gözlerim dolar dost. Bir yaralı gönül bağlama çalar, beni benden alıp gider dost, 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 dost. Derin hayallere, derin düşlere, Allah için derin dalmak güzeldir. Derin hayallere, derin düşlere, Allah için derin dalmak güzeldir. Vefasız dostlarla arkadaşlara, kızım değil, serin kalmak güzeldir. Vefasız dostlarla arkadaşlara, kızım değil, serin kalmak güzeldir dostum. Yalanı yanlışı yana savurup, sabırla şükürle ayakta durup, gönülden gönüle köprüler kurup, geçenleri bir bir bilmek güzeldir dostum. Yalanı yanlışı yana savurup, sabırla şükürle ayakta durup, gönülden gönüle köprüler kurup, geçenleri bir bir bilmek güzeldir dostum.
Aşıklar beşerin safı sadesi, dillerinden düşmez aşkın badesi. Elbet dolar fedainin vadesi, kul hakkı yemeden ölmek güzeldir. Elbet dolar fedainin vadesi, kul hakkı yemeden ölmek güzeldir dostum. Yalanı yanlışı yana savurup, sabırla şükürle ayakta durup, gönülden gönüle köprüler kurup, geçenleri bir bir bilmek güzeldir dostum. İşaret böyle olunca ben söze girmiyorum. Senden ayrı kaldığım her nefeste oluyorum deli gibi sevdiğim, sevdiğim. Gözlerim yollarda, kulağım seste, bir bağın gülü gibi sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim. Seven sevmeyene zehir kusuyor, seven sevmeyene zehir kusuyor. Sevdiklerim kanadıma basıyor, basıyor. Vefasızlık deli deli esiyor, karlı dağın yeli gibi sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim. Ben de bir aşığım, fedai adım, aşık oldum alamadım muradım. Musallaya doğru gider göç adım adım, yaşayan bir ölü gibi sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim.
Gönül sevdasıyla yanarken yarın, farkında olmadım kışın baharın. Her günün üstüne geldi bir yarın. Günden güne beter oldu hallerim. Geçti gitti bu güzelim yıllarım. Geçti gitti o güzelim yıllarım. Günden güne beter oldu hallerim. Geçti gitti bu güzelim yıllarım. Geçti gitti o güzelim yıllarım. Polatoğlu gün akşama yaklaştı. Çizgiler çoğaldı, saçlar aklaştı. Yürüyorken adımlarım sıklaştı. Birdenbire yokuş oldu yollarım. Geçti gitti bu güzelim yıllarım. Geçti gitti bu güzelim yıllarım. Güneş vurdu, yaprak döktü dallarım. Geçti gitti bu güzelim yıllarım. Geçti gitti güzelim yıllarım. Evet, Allah razı olsun. Sadece birkaç kelime. Şiir o kadar güzel bir şey ki. Belki şiir olmasaydı Ozan Fedai olmazdı. Nasıl ki ben yurt dışında yaşıyorum. 41, 48, 49, 75'te gittim daha doğrusu. Resim yapmaya çalıştım. Kendimi anlatamadım. Şiire başladım. Şiir başladıktan sonra dediler saz da öğren. Sazı da öğrendim. <clears throat> Usta görmeden başlangıçta, sonra da kurban olayım o insanlara. Mahsuni Baba'dan yol yordam öğrendim. Ozan Arif'ten yol yordam öğrendim. Reyhani'den yol yordam öğrendim. Yani bu işin yeter ki siz bir şey öğrenmeye çalışın. İlk şiirim şuydu. Yıl 1979'un işte güz ayları, askerden döndükten sonra. Bilemedim Almanya beyleri köyümde kalır da şükür eder. Ulan para değiştirdim huylarını. Vatan ölür de şükür eder diye başladım. Hiçbir yerini değiştirmedim. En sonunda yine diyorum. Aldanma fedai sen süslerine. Alerji olurum çan seslerine diye işte 75 yıllık bir eser toparladım. Velhasılı Anadolu'da bir söz vardır. Söz gider yazı kalır. Yaz, yazın, yaz.
Abi ömrüne
Evet.
Yaz gelince yazmak zaten.
Yani Aşık Ozan Fedai'ye çok teşekkür ediyoruz. Yazın yazın dedi de ilk şiirinden başladı. Madem yazmaktan geliyor, ilk şiirden geliyor. Benim de ilk şiirim. Dörtlükten bahsediyor, dörtlüktür benim ilk şiirim. Kalemim. Bak işte yine döndüm sana. Al ellerimi, sev. Okşa biraz. Aa, unuttum be.
Bravo.
Ha, baştan alıyorum. Bak işte yine döndüm sana. Al ellerimi sev, okşa biraz. O eller düşlerimi sunacak sana. Al ellerimi sev, okşa, yazsın biraz. Ben bunu yazarken muhasebeci olduğumu bilmiyordum. Şimdi yazıyorum da işe yaramayan şeyleri yazıyorum. Utanıyorum yani. <laughs> Keşke o zaman yani ben bugün şu an solcu yanımı kullanacağım. Anarşistlik kısmım geldi. Sanki şu an burası erkek hegemonyasından çıkaracağım. Sadece Rabia Hanım halk müziği okudu. Onun haricinde hep erkek hegemonyasında şiir okuduk. Bayan sesi alacağım. Aysel Solak Hanımefendi'yi davet ediyorum. Buyurun aramıza katılın.
İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Özellikle aramıza bugün iki arkadaşım katıldı. Onlara da özellikle hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Ben amatörce yazıyorum. Buradakiler zaten biliyorlar beni. Yeni gelenlere de söylemiş olayım. Beğenilirse ne güzel. Beğenilmezse de canımız sağ olsun. Öylesine okuyayım. Kendi şiirimi okuyacağım ama ikinci şiirim Sayın Ahmet Selçuk Bey'den bir şiir okuyacağım. İzniniz olursa. Kendi yazdığımı önce okuyayım.
Kırmızı yanan mikrofona doğru konuşuyor.
Tamam.
Buyurun.
Çok mu?
Tamam.
Kederli gönlüm, bugün yine gamlı kederli gönlüm, açmadan soldu dalında gülüm. Yaşamadım kışım, baharım, yazım, hicran ile geçti şu fani ömrüm. Yüce dağ başında bülbüller öter, yaylanın yolunda sümbüller biter.
Gam yükünü çeke çeke yoruldum, yeter çektiğim cefalar yeter. Pınarın başında oturan güzel, kaşları kemandır, gözleri süzer. Ayrı düşmüş sevdiğinden, yarinden, sanki bir yaralı ceylana benzer. Sanki bir yaralı ceylana benzer. Teşekkür ederim. Sayın Ahmet Selçuk İlkan Bey'in kitabı vardı bende zaten. Çok sevdiğim bir şairimizdir. Ondan bir tane şiir okumaya çalışacağım. Onun kadar güzel okuyamasam da affınıza sığınarak okumaya çalışacağım. Hiçbir kadın beni böyle yakmadı demiş. Ne acılar çektim, ne günler gördüm. Gözlerimden yaşlar böyle akmadı. Ne aşklar yaşadım, ne zor sevdalar. Hiçbir kadın beni böyle yakmadı. O zümrüt bakışlı siyah saçlıydı. Bu aşkta o değil, gönlüm suçluydu. Belli ki vefasız ateş borçluydu. Hiçbir kadın beni böyle yakmadı. Gönül ocağımı küle çevirdi, sevda denizimi çöle çevirdi. İçimde koskoca dağlar devirdi. Hiçbir kadın beni böyle yakmadı. Gizli bir ceza mı bilmem bahtıma, mutluluk ararken çıktı karşıma, kimleri koydum da gönül tahtıma, hiçbir kadın beni böyle yakmadı. Ömrümü ateşe verse yanmazdım, benden çok sevene gitse yanmazdım. Mutlu olduğunu bilsem yanmazdım, hiçbir kadın beni böyle yakmadı. Hiçbir kadın beni böyle yakmadı. Teşekkür ederim.
O sözünü almak istedim.
Aysel Solak Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Ahmet Selçuk İlkan'ın Hiçbir Kadın Beni Yakmadı şiirini okuyunca benim de aklıma bir fıkra geldi. Bayanlar kusura bakmasın. <laughs> Adam biri ölüyor. Cehenneme atıyorlar. Şeytan geliyor bakıyor. Ya bu odunu buraya ne attınız diyor. Atın dışarı diyor. Kadın geliyor cehenneme. Önlük diyor. Buyurun ne emredersiniz? Kusura bakmayın. <laughs> Er Yılmaz Bey'i davet ediyorum. Buyurun. Erol Usta buyurun. Sizi solo olarak bir şiir isteyeceğim senden.
Minik bir şey yani ama herkes okumayanlar var lütfen.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Minik dediniz ya, metre getirmedik. Neye göre ölçeceğiz? Gel.
Metre yok.
Arkadaşlar bitirsinler sonra ben.
Lütfen.
Çok minik bir şey okuyayım.
Siz kendiniz özel şiir okumadınız.
Ben kendime özel şiir okumak istemiyorum.
Şapkayla üçkağıtçılık yaptınız.
Ensar abi yok, bir ayrılık gemisinden bahsetti. Ben de size bir ayrılık şiiri okumaya çalışayım. Başkasının şiiri ama. İnşallah hatırlarım. Rıhtımda bir beyaz gemiydi ayıran onları. Kadın güvertedeydi, adam rıhtımda. Şimdi unuttum yüzünü kadının, adamın gözleri aklımda. Kana bulanmış bıçaklar gibi upuzun kirpikleri ıslaktı. Adam paramparça darmadağınık. Hani dokunsalar ağlayacaktı. Adam dertli, adam seviyordu. Kalan kederse, giden gemi ise, hani taş olduğu için dedim, rıhtımın taşları erimediyse. Bir düdük sesi öttü ansızın, bembeyaz gemi iyice gitti ufaldı. Korkunç yalnızlığıyla baş başa, rıhtımda bir adam kaldı. Rıhtımda bir adam kaldı. Ümit Yaşar, Oğuzcan.
Erhan Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Bu ara bayanların affına sığınarak demin anlattığım fıkradan kusura bakmasınlar. Af anlamında yazar Dilara Toptan hanımefendiyi davet ediyorum. Buyurun.
Merhabalar öncelikle. Ahmet Selçuk İlkan'ın vasıtasıyla burayı tanıştım. Bugün de ilk davet edilişim ve katılışım. Hazırlıksız yakalandım. Çünkü bir şeyler okuyacağımı bilmiyordum. Ben daha çok roman denemesi yazıyorum. Yıllardır yazıyorum ama kimseyle paylaşma fırsatım olmamıştı. Açıkçası paylaşmak istememiştim. Çok ufak bir kendi yazımı okuyacağım. Biraz şiir edasıyla okumaya çalışacağım izninizle. Yine yorgunum ve yine gittiğim yollar yormuş beni. Arsızım, biraz da uykusuz. Ama en çok sensizim. Kırıldığım dallarımla kalem yaptım, yazıyorum sana. Ne çok zor seni sevmek, seni deli sevmek. Normal sevemez insanoğlu. Sevmek deli işidir bence. Ey yar, seni deli sevmek ne zormuş. Bunun eşliğinde de Nazım Hikmet Ran'ın bir şiirini okumaya çalışacağım. İnşallah başarabilirim. <laughs> Çok heyecanlandım. Burası oradan bakıldığı gibi değilmiş. Normalde çok özgüvenli birisiyimdir ama burada bayağı elim ayağıma dolaştım.
Ben senden önce ölmek isterim şiirini okuyacağım izninizle. Ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi beni yaktırırsın. Odanda ocağın üstüne korsun. İçinde bir kavanozun. Kavanoz camdan olsun, şeffaf, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için. Ve toz oluyorum. Yaşıyorum yanında senin. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin. Ve orada beraber yaşarız. Külümün içinde külün. Ta ki bir savruk gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız. Ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse sapında muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben. Ben daha ölümü düşünmüyorum. Ben daha bir çocuk doğuracağım. Hayat taşıyor içimden. Kanıyor, kaynıyor kanım. Yaşayacağım ama çok, pek çok. Ama senle beraber. Ama ölüm de korkutmuyor beni. Yalnız pek sevimsiz buluyorum bizim cenaze şeklini. Ben ölünceye kadar da bu düzelir herhalde. Hapisten çıkmak ihtimalim var mı bugünlerde? İçimde bir şey belki diyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Demek ki güzel şeyler, doğru şeyler yapıyormuşuz. Dedik ya biz modern hayatın Don Kişotlarıyız diye. Doğru şeyler yapıyoruz. Arkamıza baktığımız zaman elinde cep telefonu olmayıp da sabaha kadar oynayabilirdi. Sağ olsun Dilara Toplar arkadaşımız geldi. Bak ne güzel, ben roman denemeleri yapıyorum diyor. Bu yaşta çok güzel bir cesaret. Ben de bir anımızı anlatayım. Bu anının da devamında aslında Mehmet Hoca'yı davet edeceğim. Mehmet Hoca hayatımda benim kötü anılarımdan biri. Bugün yine bir konuşma esnasında benim bir yakınım, dayım İstanbul'un iyi bir edebiyat hocalarından biriydi. Bir gün bana işte bir iki oyun gösterdi. Bunlardan birini oynatacağım. Baktım ya dayı dedim, bunlar oyun değil. Ben sana yazayım. Bir gecede yazdım. Verdim. Hiç haber yok. Bir baktım ki oynuyor. 11 ödülün 5 ödülünü benim oyunlar aldı. İstanbul Şehir Tiyatrolarına verdim. Oynayacaklardı. Rahmetli dayım da vermiş. Aynı oyun iki yazarın arasında. Tabii reddettiler, oynamadılar. O zaman genç yazarların oyunları aranıyordu. Kitap bastırıldı. Tesadüfen kitabı buldum. Milli Eğitim Kitabı'nda yayınlanmış. Kitabım kayboldu. Hani gittim en iyi şeycilerden falan internette buldum. Dediğim gibi Mehmet Hoca deyince anısı kötü bende. Benim o <laughs> tiyatro oyunumu çaldı. Aslında benim hayatıma şiirle başlayıp şiiri tiyatro oyununa empoze etmiştim.
Yani edebiyat güzel bir şey. Ondan sonra tabii meslek olarak insanın önce maddi açlığı vardır. Siz de yaşayacaksınız bunu. Ben maddi açlığımın peşinde koşarken bu manevi açlığımı umursamadık. Sonra biri doyunca asıl açlığınızı hissediyorsunuz. Genç arkadaş dikkat etsin, bundan sonra yazmaya devam etsin. Güzel şeyler çıkacaktır. Mehmet Hoca'ya davet ediyorum. Buyurun. Yok.
Soy ismi yok mu?
Tüymüş.
Sensin hocam.
Evet.
Değil mi? Burada burada. Basri Bey, doğru mu?
Gelin de niye gelmiyorsunuz?
Ama soy isim söylemeyince bir sürü Mehmet var.
Acaba hangi Mehmet diye düşündü yazık adamcağız.
Biz bir okulda 7 Mehmet.
Ama gençsiniz, hızlı olursunuz dedim. Buyurun usta. Genç.
Teşekkür ederim.
Ve bekliyor öğretmen. Ben de bekliyorum.
İlk defa bir topluluk önünde şiir okuyorum. Yazdım, çok yazdım ama böyle bir topluluk önüne hiç çıkıp şiir okumadım. Sürçülisan edersek affola. Hepinize hoş geldiniz derim. İyi akşamlar dilerim. Korkun olmasın. Korkun olmasın arifle dostluğa. Cahilin dostluğu zor gelir sana. Yaren muhabbeti güzeldir cana. Hatır gönül bilir, kırmaz insanı. İtimat etme zalim alimlere. Arkadaş olma, gidersin tersine. Bu kadar kara cahiller, bu kara cahiller sözün bilmezse uzak dur ondan, düşme sakın kibre. Erenler meclisinde tut ağzını. Bilgili de olsan ısır dilini. Ukalaca atma kendin ortaya. Alay konusu olursun. Olursun cüharaya. Kendin bilirsen itibar ederler. Hocanın kürküne selam geçerler. Liyakatsıza da himmet isterler. Ebedi dostluğa zarar verirler. Güven asalete, düşme boşluğa. Güvenme arsıza, soyu bozuğa. Sen daima ol doğruluktan yana. Seni hiç kimse çekemez kızağa. Evet. Bir şiirim daha var, ister misiniz?
Evet,
Biraz komikçi oldu ama. Evet. Ne olurdu bir çocuk olsaydım? Ne vardı şimdi çocuk olsaydım? Her gün dünyaya yeniden doğsaydım. Hastalıkla çileyi tatmasam, evreni gezip kuş gibi uçsam. Herkes büyüsün, ben çocuk kalsam. Akşam sabah oynardım sokaklarda, düşte gezer, üşümezdim parkta. Ne olurdu bir çocuk olsaydım. Düşlerim gibi kalbim de temiz, zalim insana yoktur sevgimiz. Güneş gibi parlar gözlerimiz, ne olurdu bir çocuk olsaydım. Her davranış tertemiz doğaldı. Zorlu hayat kaygısı olmazdı. Masumluklar duyguya yansırdı. Ne olurdu bir çocuk olsaydı. Şimdi dünyamız çileli havuz. Kazanmak için her an zordayız. Bir başkaydı mazlum çocukluğumuz. Ne olurdu bir çocuk olsaydım. Keşke şimdi bir çocuk olsaydım. Umursamazdım derdi, kederi. Hiç bitmeseydi horoz şekeri. Devam etsin cihan kardeşliği. Hiç solmasın çocukların rengi.
eyvallah.
Teşekkür ederim. Böyle bir günü tertiplediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Moderatör. Yedek yok mu senden? Sayın moderatör, sizi çıkmıyor sendikalar.
Kerem Uzun Özmen Bey'i davet ediyorum. Buyurun. Kaptanım.
Öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu güzel geceye, bu güzel organizasyona beni davet eden başta şiir dostum Şeyda Bozkurt hanımefendiye ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de sizin gibi güzel insanlarla tanışmaktan da mutluluk ve onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Size tamam mı? Size İlahi Aşk isimli kendi şiirimi okumak istiyorum müsaadenizle. Günün her saati özlerim seni. Kalbimde başkadır sevdanın yeri. Aşk nedir sorarlar öteden beri. Onlara kalbimi göster sevgilim. Bir çiçekle bahar gelmez diyorlar. Göz görmeyince gönül doymaz diyorlar. Uzakta olunca sevmez diyorlar. Dokunmayı aşk sandılar sevgilim.
Aşk öyle bir şey ki sözden anlamaz. Kokusunu çekmediysen yüreğin yanmaz. Bir gün kelam etmesen için dayanmaz. Sözümdeki şiirim sensin sevgilim. Yunus'un özüdür içten duyduğum, aşkın ateşiyle kerem olduğum. Mevlana'da vücut bulmuş şems suskunluğum, sen beni anlarsın susup sevdiğim. Bir hayat verilir hayat içinde, hayata aşk dedim seni içimde. Söyle nasıl sevilir başka biçimde, aşkıma ilahi sensin sevgilim. Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Yalnız Mevlana ve Şems iyice burada olay karışıyor. Ortalık
Kerem Uzun Özmen Bey'e çok teşekkür ediyorum. Saklı Değerler'den bundan sonraki programlarda bekliyoruz. Yani aramıza yeni katılan Aysel Solak hanımefendinin arkadaşı Metin Zor Bey'i, eğitimci ve köşe yazarı Metin Zor Bey'i davet ediyorum. Buyurun arkadaşım inşallah, buyurun.
Tekrar merhaba. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki buradayız, iyi ki varız. Tabii bu tip